Tamam, benim video. Daha da video gelmeyecek.
<laughs> Ne? Hayır.
Gençler başladık. Hop.
Ben oyunu oynaya oynaya unutmuşum. Uzun zamandır oynamıyordum.
Tek attık.
Aa,
Anam. Hı?
Arkadaşlar ayı oldum, ayı.
<laughs> Arkadaşlar kuzenimle vs.
<laughs> Yine benim.
Arkadaşlar ben 100 abonede belki bir tane seri yapmak istiyorum.
Zaten. Lan! Bize 100 abone bize evet.
Yüzümüzü göstereceğiz 100 abonede.
Bazıları kesin yüzümüzü biliyor da.
Direkt bazıları. Çoğunu Allah rahmet eylesin bilmiyor. Şaka şaka. Şaka konuşuyoruz.
Bir de 40 kaç abone olmuşuz. Ben buna 45 abone olmuşuz.
45.
Çok mutluyum.
Arkadaşlar ben size şunu demek istiyorum. Yazın, yazın mı aklınıza geliyor?
Anıl uçuyor.
Yazın mı aklınıza geliyor bana abone olmak?
Vallahi. <laughs> Sıkılınca izlemişler. Ya okullar açılacak, ne hissediyorsunuz? Ben
Oha! Yeni harita lan bu.
hayır, yeni harita. Evet. Biz çünkü biz eskiden
Biz her oynadığımızda böyle bir tane harita yoktu ki. Yeni eklenmiş bu.
evet bizim arkadaşlar bizim eskiden
Bak bu güzel olmuş yalnız ha. Bak bu güzel olmuş.
lan bir çık. Oha. Yuh. Vururum ha. Kaç. Kaç. Lan kafama atma. Yürü git. Uçuyor. Öldüm Allah kahretsin. Bye bye. Ice cream. Ice cream. Ice cream. Ice cream.
Arkadaşlar ben bir de seri yapmak istiyorum. Seri. Ama hangi seri? Yorumlar yazın ben.
Ice cream.
Yorumlar yazın, bir tane seriye başlayacağım.
Ölüyorum ölüyorum. Hayır hayır hayır.
Yorumlar yazın ki ben de seriye başlayayım kafama göre. Bir tane rastgele yapacağız.
Arkadaşlar bu portal silahı, bakın buradayım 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 buradayım. Aa, Anıl'ın elindeki silahı çok seviyorum. Anam ben lan ölüyorum. Uçtum ben.
Anam anam anam.
Hayır.
Hayır ya.
Yes.
<laughs>
Hayır hayır.
Bugün Aslan Hürkuş filmi çıktı.
Yeah. Atamıyorum.
Sabah. Aslan Hürkuş Görünmez Gökbey.
Ben onu izlemiştim.
Bir de Kaptan Pengu ve Buzundaki Sır. Kaptan Pengu 4 Buzundaki Sır çıktı bugün. O da var.
Niye çıktı?
Kaptan Pengu 4 Buzundaki Sır çıktı.
Hayır o değil. Bundan niye çıktı? Bay bay öl.
Yeni
Bir daha bu olursa ben vurayım. Ben vuracağım.
<laughs>
Ya ben vuracağım. Öl. Aa öldü. Lan uçtu.
Kafamıza göre oynatmayalım.
Arkadaşlar. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. En sevdiğiniz film ne? Ve hangi YouTuber'ı seviyorsunuz?
Yani biz seri de yapacağız. Ayıp.
Ay ay.
Ben anlayacağım ben size. En sevdiğiniz YouTuber'ı anlarım yani istediğiniz yazın.
Ne oluyor? Benim okum niye bu kadar kötü, berbat ötesi? Hani zıbıl diyor ya, bu silahlar çok şeyden çıkmış.
Ne?
Zıbıl. <laughs> Ay bu silahlar da aynı. Aa ben kazandım. Bum bum.
Ha.
Bum bum bini kuzini tropi tropi.
Ayıptır. Hop ayıptır. Ne yanlış yere fırlattım onu.
Ne yapıyorsun lan?
Hop ayıptır. <laughs> Niye öyle bir şey oldu? Hop ayıptır.
Al şimdi ben. Aa bu eski harita. Bu ne be?
Yani fazla lan yeni saldırı gelmiş buna. Benim de saldırısı yoktu bunun. Anne yardım et.
Aa sıkıştım. İmdat. İmdat.
Ne diyorum bunu?
Ne ne?
O hangi hareket? Kaç tane hareket var bunun? Bir tane vardı. O da senin az önce kullandığın.
Bu sallıyorum ki bana silahlarım şeyi işe yaramaz. Oh!
Artık bana da yelpaze gelsin.
Ay düşeceğim. Koltuktan düşeceğim.
Bana da yelpaze gelsin abi.
El fazla böyle şeyin kanadı gibi.
Benim düşünüyor.
Ay düşüyorum. Gebereceğim ya. Bu arada arkadaşlar bu videoyu benim evimde çekiyoruz da.
Arkadaşlar bu arada diğer videoların hepsi şimdiye kadar sürpriz oldu.
Diğer video eski videolarla alakalı vallahi. Ama gerçekten yeni bir oyunun şeyini çekelim.
Bu arada artık yeni oyunlar da gelecek. Aa benim başka bir tane kuzenimin kurduğu bir tane harita.
Bıçak. Oh. Başka kuzeni?
Ya başka bu işte benim videomda.
He.
Arkadaşlar bu arada siz tanımazsınız. Bu bizim kuzen ailemizdendir.
Anne ben uçuyorum. Aa kafama vurma.
Kafana banyoz.
Senin de kafanı bıçak.
Bay bay. Anne.
Al bunu.
Anne.
Al bunu. Al bunu.
Bu haritayı bu arada bizim kuzenlerden yaptık.
Yes.
Aa bu haritayı da ben yaptım.
Ama bu ne?
<laughs> Hayır, Magma'da oynayacağım.
Onu bu ne benim? Onu al vurma.
Magma'da oynamam.
Magmada öldü. Mızrak.
Magma'ya öldü. Evet, mızrağa da bir zahmet yeni hareket gelmiş olsun bari.
Salak. Mızrak. Mızrağın o moral.
Bu kılıcı saplayacağım seni.
Ha, mızrak.
Anıl. Mızrak. Aa!
Mızrak yapacağım seni.
Uçtum ya.
Merdiven oldum.
Oh al al canıma değil.
Kutuya öldüm.
<laughs> Bize ben de
Aa, ben bu oyunu biliyorum. Arkadaşlar bu arada yeni oyunlardan da video gelecek artık. Kaç?
arkadaşlar benden başka kişi görmek istiyor musun?
<laughs>
Vallahi benden başka birkaç kişi gelmiş. Yani. Değil mi? Yani bu videoyu çekmiş de atmamış.
Evet, dağıtmadım. Ömür'den başka birisi geldi.
O da benim
O da bizim kuzenlerden yine. Evden birazcık küçük.
küçük yani.
Daha ikinci sınıf.
Ha, daha yeni ikinci sınıfa geç.
Ha, daha yeni.
Lan uçuyorum.
Daha yeni ikinci sınıfa geçti.
Bakın. Lan ölüyor la. Anıl ölüyor böyle.
Ömür de dördüncü sınıf.
İmdat! Lan!
<laughs> Ömür dördüncü sınıfta bana ne zaman yelpaze gelecek? Yelpaze istiyorum.
Yelpaze istemiyor. Diyor ki Allah hak etmiyorsun canım benim. Hayır, hayır.
Madem yelpaze geldi ben de yoyo istiyorum o zaman.
Hayır.
Yoyo. Elimde yoyo varken herkes benden korkar gençler. Söylemiş olayım.
Hayır. Ölemem. Hayır.
Öldü. <laughs>
Ölemem deyip ölmem.
Bumerang'a bazı hareketler geldi gençler.
Vaça! Bum! Bir. Lan.
Bumerang'a yeni saldırı geldi.
Ölüm lan. Öldüm.
Bumerang'ı fırlattığımı artık sadece fırlatmıyoruz. Yeni bir tane bir şey gelmiş. O da güzel hareket. Saldırı.
Arkadaşlar şu an ne bileyim ya. Kendim sıktım.
Arkadaşlar bu nasıl balık?
Bir göz orada bir göz şurada ya. Bir de balığın da balığı ya. Balığın yanlış söyledim, balıklıktan çıkmış. Balıklık.
Hadi başladı başla başla başla.
Lan balıklık. Hey! Ama bu ben bilmiyordum. Hayır.
Şöyle bir dakika, kaç dakika kalmış ben ona bakmak lazım.
Aa, kutu yaptım. O kutuyu ben mi yaptım?
Bir dakika. Kaç dakika kaldı? Ama
Ne yaptın?
evet,
Ayın dondu.
<laughs> tamam daha var.
Anıl Allah belanı ver.
Hadi tabletine gidip baksana, ben 2 dakika bekletiyorum seni, bekliyorum. <laughs> Bekliyorum ki tabletine bak.
Hayır. Heh, tamam. Çünkü tabletimde bugün de bir tane video daha çekeceğiz de.
Arkadaşlar tabletten de video atacağız ama söylemeyiz. Yani video sürpriz gelir.
Söylersek de sürprizliği çıkarır.
Ben de bir tane videoda sürpriz çıktı Ertuğrul Bey yüzünden. Ama atmadığımdan dolayı haberiniz yok hala.
Anıl da benim Brawl Stars güncellenmemiş.
Dalga geçiyor musun? Bu ne oğlum? Gidip bak. Bak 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 bak.
Play Store'a girdim. Arkadaşlar şu an göremiyorsunuz. Çünkü ben kendi tabletimle yapıyorum.
Arkadaşlar bu arada galiba Ömür neyse ya. Burada bize bitirek mi?
Sevgi vardır. <laughs> Lan Brawl Stars nasıl yazılıyordu lan unuttum. Ne?
İstersen. Lan.
Güncellememiş miyiz?
Ya hatırladım. O şey vardı ya sende. Sende öyle bir şey oldu. Kabul etmeden internet. <laughs>
Arkadaşlar az kalsın tabletimi kıracaktım. Anıl harekete bak ya bizi. <laughs> Tamam lan ölüyorum.
Arkadaşlar videoyu durduracaktım da sonra vazgeçtim.
Aa bunu. Allah belanı versin. Allah belanı versin.
Kaçta bitsin? Kaçta bitsin?
Ne? Oyun mu?
Oturlar. Bence Canan 20'de bitsin.
Hayır. Heh.
Canan bu arada o en çok izlenen video, bir tane Pokemon videom vardı. En çok o izlenmişti.
Anam. Kaç.
Ama sonra bir bakayım dedim, bir tur izleyeyim dedim. Bir baktım.
Lollipop pop pop lollipop.
Meğersem bunun bir tane Jigglypuff'un dışarıda kalmış. Çağrılmamış.
Nasıl yani?
Ben videoyu izlerken onu gördüm. Arkada onu gördüm ben. Bizim savaştığımız yerin birazcık uzağında.
Anıl ölüyorum. Anıl beni çağır.
Otururken gördüm. O yüzden senin olduğunu hemen anladım. Çünkü ben Jigglypuff asla çağırmadım videoda.
Öldüm. Anıl biz kaç kaçız? Anıl sen 6'sın, ben 10.
Aha yoyu aldım. Yoyu aldım.
Anıl 19'da bitsin.
Aa bu da yeniymiş ha.
19'da bitsin çünkü 19 video yapacağım.
Bak bu da yeni. <laughs>
Anam! O öldü. Oğlum arkadaşlar uçtu. Biz niye eşyalar rastgele yaptık ya? Ya ben o şeyi izliyorum. Kazma var ya atıyorsun şey. Yaratığa bak Allah'ın belası.
Bu ne lan?
Adamın kokusu.
<laughs> Rezillik bu video.
<laughs> Arkada ana bir şey diyeceğim.
İzlemeyeceğim.
Yorumlara ne yazalım biliyor musun?
Ne?
Neyse o da arkadaşlara sürpriz olsun. Söyledik videoda ama unutmuşlar. Acaba bu video kaç izlenme olacak? Kesin bir...
Bay bay maç başladı.
Ne? Ama söylemedin bana. Bu haksızlık. O popona batırdım.
Bay bay. Ne? Ne?
Ne oluyor? Anne Allah belanı vermesin. Aa!
Anam modemi söktün Anıl. Anıl Allah belanı vermesin. İyi mi? İyi mi? Allah belanı vermesin. Allah belanı vermesin postacı seni. Arkadaşlar bu videoyu biliyor musun? Allah belanı versin postacı seni.
Belki yine atlı bir tane vatandaş yaptı.
Getireceğin haberin. Ben
Söylemiyoruz. Küfür yok bu videoda artık. Küfür yapmıyoruz. Söyle.
2 saattir küfür ediyoruz Anıl.
Çünkü yani ne ettik zaten çok büyük bir şey etmedik. Mal falan da çıktı.
Palka. Bay bay. Lan!
<laughs>
Torun çekicini aldım. Lan! Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim.
Öyle öyle. <laughs>
Anıl.
Hayır. Yelpazenin niye saldırısı? Yeni eklenmiş o da.
Hayır! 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 Uçuyorum, uçuyorum Anıl! Hayır!
Kendi yelpazesine yakalandı. O nasıl? He, o da farklı bir şeymiş.
Kim öldü? Kim kazandı? Aa, kim 19? Bir bakalım. Sen 17'sin, ben 9. Aa, isterim. Yuppi.
Ya şu yelpaze de gelmedi he. Yo-yo istedim, yo-yo geldi, yelpaze istedim, yelpaze gelmedi.
Ben uçuyorum. Hayır.
Tek atan bomba.
Hayır. Hayır.
Lan bekleme. 2 dakika bir dur.
Oyunu durdur. Lan durdur. Tamam. Ay. Aa.
Arkadaşlar kimin kazandığını yorumlarda belirtin de.
Sen kazandın daha ne?
Arkadaşlar bu turdan sonra daha da yok.
Demir kalkan.
Daha da yok hadi.
O, ben gidiyorum, bay bay, ölmeye gidiyorum. Ama bırak da öleyim daha. Ama bırak öleyim. Arkadaşlar Anıl ölmeme izin vermiyor. Bay bay. Bay bay, ben öldüm.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Ve oyun bitti. Oyun.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Yorumlara bir şey yazacağız.
Hadi son bir şey daha.
Ya Anıl! Ölüyorum. Watch ya. Ay.
Abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Hayır. Hayır. Top oldum.
Hayır. Evet kazandım. Hadi görüşürüz. Bay bay.
Ölmüşüm ya.